Ee, evet hocam, edebiyatımın zayıf olduğunu ben de biliyorum.
Bilmek, güzel. Biliyorsun bilmek bir problemi çözmenin ilk aşamasıdır. Lakin sen biraz geç kaldın galiba Alice. Zayıflığın makbul olduğu bir dünyada yaşadığımızı kabul ediyorum. Lakin edebiyat dersinin karnende zayıf olması çok kabul edilebilir durum değil.
Hocam edebiyatım karnıma zayıf mı gelecek?
Maalesef öyle olacak.
Hocam ne olur yapmayın.
Elimden bir şey gelmiyor Alice, yapabileceğim bir şey yok dedi Ali Sezai.
Hocam mutlaka bir çaresi vardır edebiyatı kurtarmanın.
Aslında galiba bir çaresi var.
Nedir hocam o?
Bana bir proje hazırlayabilirsin.
Proje, tamam hocam, hemen hazırlayayım. Nedir?
Şöyle yapabilirsin. Bir klasik eserin, mesela Tolstoy'un ölümsüz eseri Anna Karenina. Oku, özetini çıkar, karakter analizlerini yap ve bana bir proje halinde getir. Ben de bunu not olarak değerlendireyim.
Ee, tamam hocam, şimdi Tolstoy, e, Anna Karenina, e, karakter analizleri yapıyorum.
Ha, Tolstoy. Çok güzel. Evet.
E, özetini çıkartıyorum.
Hı hı.
Projeyi hemen size getiriyorum.
Bana getiriyorsun, ben de not olarak değerlendiriyorum onu.
Tamam hocam, ben hemen okumaya gidiyorum. Bu arada Anna Karenina biraz Rus tenisçi adını andırıyor gibi sanki.
Sen en iyisi hemen git, eseri bir an önce oku, projeni hazırla, bana getir. Ama çabuk ol ki ben de idareye notları teslim etmeden senin notunu değerlendirebileyim, tamam mı?
Tamam hocam, saygılar hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Görüşürüz hocam.
Güle güle. Ah, Anna Karenina, ah. Belki yaşadığın yasak aşkla kendine zarar verdin ama hikayenle öğrencilere yardımcı olup iyi not almalarını sağlayacaksın. Teşekkürler Tolstoy.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi biz yakın zamanda evleniyoruz da.
Tebrikler.
Eyvallah, sağ ol. Şimdi nikah tarihimiz belli olduğuna göre dedik ki şu balayı tatilimizi de bir ayarlayalım.
Yurt içi mi, yurt dışı tatili mi düşünürsünüz efendim?
Yurt dışı.
O halde ben size hemen birkaç tatil yeri öneririm.
Paris mi? Ne güzel öneriler bunlar.
Ben henüz bir öneride bulunmadım ki.
E niyet önemli efendim demiş kadar oldunuz.
Ya ben, ben olaya Fransız kaldım galiba. Paris, Paris. Ne Paris'i kızım? Paris'i nereden çıkarıyorsun?
Paris aşıklar şehridir efendim.
Bak, aşıklar şehriymiş.
Esma, ihaleye fesat karıştırma. Bırak beyefendi birkaç öneride bulunsun, ona göre bakarız.
Bak Paris dedi, duydum ben. Paris dedi.
Esma sakin. Allah Allah. Sen şimdi taktın Paris'e ama diğer önerileri de bir duyalım. Bir duyalım, ona göre bakarız.
Hah, Amsterdam nasıl?
Amsterdam olmaz efendim. E, damsız alıyorlarmış.
Fil dişi sahilleri.
Fil dişinden sahil mi olur efendim? Olmaz.
Hindistan nasıl?
Kulağa hiç fena gelmiyor. Bir sürü Hint fakiri var orada. Sabahtan akşama kadar pataküte girişirim. E böylelikle pis yediliği de aratmaz. Ama olmaz.
Tövbe tövbe.
Paraguay.
Fena değil. İçinde para kelimesi geçiyor. Böylelikle High Society'ye de mesaj olur.
Ay bu senin sosyetine kız.
Ne? Paris mi? Ne güzel önermeler bunlar. Tebrik ediyorum efendim sizi.
Neyse biz kalkalım. Anlaşıldı anlaşıldı.
O halde ben size birkaç broşür vereyim. Burada balayına gidilebilecek ülkeler ve tatil yerleri var. Kafanıza yatan bir yer olursa muhakkak bekleriz efendim. Buyurun.
Eyvallah sağ ol ilgin için.
Ne demek efendim? Görevimiz.
Hadi kalk gidelim kız. Bir haftalık bir tatil. Abartmayalım. Hem yurt içi alternatiflerine de bakalım değil mi? <laughs> Yani bir değerlendirelim. E, alt tarafı evlenip balayına gideceğiz.
Siz bu gidişle bekar kalıp alayına gidersiniz efendim.
Hop! Tehdit etme adamı bir tatil için. Hadi kız kalk. Düş önüme.
Anlayacağın bir sene önce sorsalardı bu grupta aşkla meşle kimin işi olmaz diye herhalde ben de Sevil'i gösterirlerdi. Ama şu anda beraberiz. Çıkıyoruz.
Sevdiğin kişiyle arkadaş da olman çok önemli bir avantaj bence. Yani insanlar kendisini başkalarına beğendirmek için türlü türlü maskeler takıyorlar. Sonra o maskeler suratlarına yapışıyor. Durup düşünüyor sonra hangisi gerçekten benim diye.
Öyle alengirli şeylerle işim olmaz benim zaten de. Yani biz Sevil'le ne kadar eski arkadaş olursak olalım, Sevil ne kadar delikanlı bir kız olursa olsun, sonuçta kız ne bileyim bir şeyler, bazı jestler bekliyor benden. Onu da düşe kalka öğreneceğim artık.
Çok sıkışırsan Orço'ya sorarsın ya.
Ha, iki gün sonra bitsin ilişki.
Yahu bu da amma kalın kitapmış ya.
Ama bu sadece birinci cildi.
Sadece birinci cildi, bir de bunun ikinci cildi de mi var?
Yok, iki cilt değil.
Oh güzel ya, okurum herhalde.
Dört cilt.
Ne? Yahu şaka mı yapıyorsunuz ya? Ben bunu nasıl okuyacağım?
Anna Karenina böyle bir romandır.
Hayır tamam böyle bir romandır da yani Meydan Larousse gibi roman mı yazılır Allah aşkına?
Ama bu Rus edebiyatının en önemli klasiğidir.
Yahu önemlidir önemlidir de yani ben şimdi bunu iki günde nasıl okuyacağım? Hayır adam hiç düşünmemiş bu kadar şeyi ben yazıyorum ama insanlar bunu nasıl okuyacak diye. Hiç duraksamamış mı yani?
Az önce bu okulda kimin aşkla meşkle işi olmaz diye sorsalar benle Sevil'i gösterirler dedin ya. Peker'in de pek bu taraklarda bezi yok gibi duruyor.
Ya aslında evet. Ama ben ondan böyle bir şeyler bekliyorum ya. Böyle bir gün Amerikalı bilgisayar mühendisi kızı getirip ben ruh eşimi buldum, evleniyorum artık diyebilir yani. Dijital dijitalle çocukları olursa. Ama Peker candır ya. Yani grupta herkes candır da ne bileyim Peker'in yeri bir ayrıdır benim için. E sende durumlar ne alemde? Yani yavuklu falan.
Benim mi? Yok. Yani oldu tabii daha önce de. İşte az önce bahsettiğim bu maske olayı var ya. Kendi gibi davranmayan kızlara ben katlanamıyorum. E kendim gibi davranınca onlar da bana katlanamıyor.
Az. Hayırlısı olsun ya, belki düzgün biri çıkar karşına.
Trafo, sen de mi buradaydın?
Ha e, Rüzgar'la biraz muhabbet edeyim dedim. Lafa dalmışız.
Hmm, Allah muhabbetinizi arttırsın. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Neye ne yaptığımı zannediyorum.
Ya bu sırayı karalama hakkını sana kim verdi?
Ha, farkında değilim, öyle can sıkıntısından işte.
Kendi can sıkıntını geçirmeye çalışırken başkalarının canını sıkıyorsun ama. Benim bu sırada kalan hatıralarımı sen ne hakla silersin ya? Onlar tikinin bir etrafını cool görünmeye çalışsın diye yazılmadı.
Allah Allah, yine niye atarlandı bu şimdi?
Eyvah kardeşim ya.
Gene ne oldu?
Abi o karaladığın yerde iki tane G harfi var ya. O G'lerden bir tanesi işte Güney. Hani bizim aramızdan ayrılan bir arkadaş var demiştim ya. Diğeri de Günçiçek.
Hadi be. Ayıp ettik desene.
Dur ya ben bir konuşup geleyim.
Dur dur Mert dur. Bu düşüncesizliği ben yaptım. Özür dilemek de bana düşer. Hem sizden biri olacaksam da içinizden biriyle dargın kalamam.
Eyvallah kardeşim.
Ya benim iyice kafam karıştı ya. Bir sürü broşür var burada.
O zaman şöyle yapalım, e, karıştıralım, e, elimizi atalım, ne çıkarsa bahtımıza. E, gözleri tamamen kapalı durumu.
Tamam kız, kabul ediyorum. Kadere bırakalım diyorsun bu işi.
Kedere bırakacağımıza e, kadere bırakalım zaten. E, e, karıştırıyorum.
Ee, maksat kafalar karışmasın sultanım.
Evet, ben gözlerimi yumuyorum. Siz saklanın efendim.
Hadi bakalım. Üç deyince. Bir, iki...
Ay, e, gözlerimi ben heyecandan erkenden yummuşum efendim. Tamam, e, şimdi kapatıyorum. Üç deyince açacağım. Evet.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ama ben bu olaya göz yumacak değilim. Hadi bakalım seçin.
Açayım efendim.
Buyurun bir seçin bakalım.
Vatana millete hayırlı olsun. Seçtim efendim. Evet, açabilir miyim gözlerimi?
Açık göz seni, senin her daim gözlerin açık. Aç hadi aç.
Ne? Ama ama bu Rize broşürü, e, Paris broşürü olacaktı.
Vallahi bilmem. Yani ben sen gözlerini kapatınca haksızlık olmasın diye bir karıştırmıştım broşürleri. Yani.
Esas ben karıştırmışım efendim. E, yanlış broşürü seçmişim.
Ee, <laughs> ne çıkarsa bahtımıza dedik. Tatil için Rize'ye gidiyoruz. Ha benim akrabalar var orada. <laughs> Yaylada serin serin takılırız. E, akşama kadar çay toplarız. E gitmişken yardım etmek lazım değil mi yani? Ayıp, gelin çalışır bizde.
Ay yok yani kızım ya. Adam ne yapmış öyle? Roman yerine kütüphane yazmış. Ay yuh yani dört cilt. Ay yani bu arada bu lafım da benim trend topuk olur yani. <laughs>
Tren topuk değil o canım. Tren topuk.
Ay neyse ne ya Allah Allah. Topik, topuk, topak ne fark edecek? Ayrıca yani deniz gözlüğüyle penle arabiyatta arasındaki fark ne? Ha? Söyle bana, söyle.
Kızlar aranızda tartışacağına bana biraz akıl verin ya. Ben nasıl okuyacağım o kitabı? Hani diyorum aramızda paylaşsak mı birinci cilt, ikinci cilt, üçüncü cilt, dördüncü cilt diye.
Şey canım biliyor musun bu aralar böyle hiç kitap okuyamıyorum. Bir gözlerim ağrıyor, bir yaşarıyor. Yani inan yani.
Melis sen?
Ya deli misin sen ya? Ben gittiğim yerlerde menüleri bile okuyamıyorum ki şefin tavsiyesini istiyorum hep. Bana bakma tatlım, bana bakma. Yani benim o kitabı okuyup bitirebilmem için bütün yazımı heba etmem gerekiyor. Yani bunun için de böyle şezlongda, güneş tepemde o kitabı okuyacağım da aman.